Sevdan bu yüreğimde ezilmiş gam gibidir. Yanıyor can yüreğim, yanıyor anlasana. Ezilmiş bir köleyim, sevdanın en dibidir. Kanıyor yar yüreğim, kanıyor anlasana. Be vicdansız beri bak, gör bendeki halleri. Senin için kaç oldu, döktüm bunca dilleri. Ne dokundum, ne sevdim senden başka gülleri. Ağlıyor vah yüreğim, ağlıyor anlasana. Ne ararsın sorarsın, ne hal hatır bilensin. Vicdanın bir taş olmuş, merhamete gelmezsin. Benim için velhasıl sen dünyadan güzelsin. Kanıyor iç yüreğim, kanıyor anlasana. Bir türlü mutluluğu bulamadım ellerden. Sana hasret çekerken uzaktaki illerden, düşürmedim adını hiçbir zaman dillerden. Arıyor ah yüreğim, arıyor anlasana. Selam kestim kendimle, küstüm artık kadere. İçim acıyor inan, dilim düştü yerlere. Sakız oldum, çiğnedim, gezdim dilden dillere. Acıyor bak yüreğim, acıyor anlasana. Tomurcuklar açılmış, güle baksam huzurum. Bilemedim sevdiğim, nedir ettim kusurum? Sana değil velhasıl, bir Allah'a bir kulum. Saçıyor dualarım, saçıyor anlasana. Anlamak zor mu, yoksa işine mi gelmiyor? Ne hayalin ne cismin rüyalara girmiyor. Ben Samet'im sevdiğim, yüzüm sensiz gülmüyor. Ağrıyor ah yüreğim, ağrıyor anlasana. Ağrıyor, ağrıyor ah yüreğim, ağrıyor anlasana, anlasana.
Şiir Samet Yıldırım, yorum Semra Güvenç.